Selam arkadaşlar. iki bin yirmi altı yılının ilk altı ayı için toprak ve hava grupları ile ilgili tarot kartlarının bize neler söyleyeceğine birlikte bakalım. Ex partner geri gelecek mi? Hayatınızdaki kişiyle ilişkiniz ne olacak? Platonikler, aklınızdaki kişi size adım atacak mı? İlgilendiğiniz bu kişiden romantik ya da duygusal bir adım gelecek mi? Bekarlar aşkı bulabilecek mi? Bütün bu soruların yanıtını kartlar bize anlatacak. Hadi hep beraber bakalım. İlk olarak toprak gruplarıyla başlayalım. Ama önce videoların devamını kaçırmamak için abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kartımız size, sevgili toprak gruplarına güzel enerjiler getirsin. iki bin yirmi altı yılında toprak grupları içinde en şanslı burç boğa olacak arkadaşlar. Oğlak burçları iki bin yirmi altı yılında boğa ve başak burçlarına göre pek şanslı sayılmazlar. Kartlarımızın hikayesi oluşmaya başladı. Bu kolektif bir açılım olacak arkadaşlar. Yeni yıl hepimize beklediğimiz aşkı ve bereketi getirsin arkadaşlar. Ve son kartımız çekelim. Toprak grupları iki bin yirmi altıda hayatınızdaki kişiyle aranızda çok güçlü bir duygusal bağ var. Birbirinizi tamamlıyorsunuz, aynı freksta titreşiyorsunuz. iki bin yirmi altıda ilişki içinde bir bitiş enerjisi görünse de bu ayrılık değil. Bu, eski döngünün kapanması, iletişimin yenilenmesi ve ilişkinin bir üst seviyeye taşınması anlamına geliyor. Yani uzun süredir beklediğiniz ciddiyet, somut adım, yuva kurma, birlikte yaşam, geleceğe yönelik planlar bu yıl sizleri bekliyor. Platonik olduğunuz kişiyle arkadaşlar iki bin yirmi altıda büyük bir hareket olacak. Bu kişi sizi sık sık düşünüyor, içsel bir çekim hissediyor, size karşı uygun zamanda adım atmak için şimdilik geri duruyor. Bu yeni yılda bu bekleyiş bitirecek. Duygularını artık tutamayacak bu kişi size bir mesaj atabilir ya da yakınlaşmak için adımla atacak. Bu kişiyle mutluluk sizi bekliyor arkadaşlar. Sevgili bekarlar, bu yeni yılda mutluluk sizi bekliyor. Hayatınıza sıcak, samimi, duygusal bağ kurmaya açık bir kişi girecek. Bazılarınız için bu kişi hiç tanımadığınız, konuşmadığımız biri olabilir. Yılın ilk yarısı yeni aşk başlangıçları. Flörtler başlıyor, aşk geliyor size sevgili bekarlar. Ayrı olanlar ex partnerinizle iletişim, yüzleşme, pişmanlıklar söz konusu olacak eski partneriniz. İlişkide yarım kalmış konuları çözmek, açıklama yapmak veya telafi etmek için adım atacak arkadaşlar. Bu enerjiyi özellikle iki bin yirmi altının ilk altı ayında yoğun hissedeceksiniz. Sevgiyle alıp kabul edin arkadaşlar bu açılımın enerjisini. Şimdi hava gruplarına geçelim. Arkadaşlar unutmadan.
Bu güzel enerjilerin size akması için ikinci çakranızı aktif hale getirmeniz çok önemli. Duygusal akış, çekim gücü ve ilişkilerde rahatlama hep bu çakranın dengelenmesiyle başlar. iki bin yirmi altı yılında hava gruplarının içinde en şanslı burç kova olacak arkadaşlar. Nefret kartı geldi. Bu duygunun altında ne var? Enerjiyi daha doğru görmek için hemen bir kart daha çekiyorum arkadaşlar. Sevgili teraziler, aşk ve ilişkilerde dengelenme sürecinde olacaksınız ve zaman zaman sınavlar vereceksiniz bu konularda. iki bin yirmi altıda ikizler için ilişkiler daha netleşiyor. Kararsızlıkların yerine daha bilinçli seçimler yapacaksınız. Hazırsanız hava grupları, kartların mesajlarına bakalım. Ayrı olan arkadaşla, ex partneriniz ile aranızdaki hikaye tamamen kapanmamış görünüyor. İçinizde kırgınlık, öfke duygusu var. Hem ona kızgınsınız hem de özlüyorsunuz. iki bin yirmi altı yılı içinde gecikmeli de olsa size bir dönüş görünüyor. Yeni yılda bir barışma enerjisi var fakat biraz sabır gerektiriyor arkadaşlar. Bekarlar ise iki bin yirmi altıda geçmiş kırgınlıkların izleri bir süre hala sizi etkileyecek ama zamanla kalbinizi kapattığınız bu dönemden çıkacaksınız. Sonrasında aşk enerjiniz yeniden açılacak, çekim gücünüz artacak ve daha görünür olacaksınız. Bekar hava gruplarına yeni ve tutkulu bir aşk geliyor arkadaşlar. İlişkisi olanlar bu yılın ilk aylarında ilişkinizde gerginlik, kırgınlık ve bu böyle gitmez hissi oluşabilir. Kopmalar ve sınanmalar yaşanabilir. Fakat aranızdaki bağ hala güçlü. İlişkiniz yavaş yavaş toparlanacak ve siz bu birliktelik bitmez diyeceksiniz. Zamanla daha sağlam bir forma dönüşecek. Sizi birbirinize çeken güçlü bir enerji var ve bu enerji ilişkinizi daha olgun bir hale getirecek. Platonik olduğunuz kişiyle aranızdaki bağ karmaşık ama güçlü arkadaşlar. Bu kişinin geçmişten kalma kırgınlıkları, ihanet ve nefret duyguları olsa da aranızdaki çekim çok güçlü ve tutkulu. Bu kişi sizinle ilgili adımlarını acele etmeden yavaş ve temkinli bir şekilde atacak. Bu süreçte biraz sabırlı olursanız size doğru adım atacak arkadaşlar. Toprak ve hava grupları, kalbiniz açık, enerjiniz yüksek olsun. Güzel gelişmeler sizi bulsun arkadaşlar. Abone olup ve beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.